Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Galaksideki Kitaplık'tan Cemre. Bugün bir tag videosuyla yeniden karşınızdayım. Tag videolarını çekerken gerçekten çok eğleniyorum. Umarım siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. O yüzden boş günümdeyken bir tane daha tag videosu çekmek istedim. Bu tag tam olarak on soru. Sorulara bakarak sizlere hemen cevaplandıracağım. Kitaplar şurada bir yığın halinde duruyor zaten. Birinci soru, bitiremediğim bir kitap. Bu soruyu görünce aklıma direkt olarak Ateşli Kalp geldi. Bu kitabı biraz sizlere açıklamak istiyorum. Bu kitap aslında bir nevi Vampir Akademisi'nin yan serisi. Yani Vampir Akademisi serisindeki bir simyacının başına gelenleri de bu seride okuyoruz. Ben bu yan seriyi bir solukta okuyordum. Ancak yazar serinin bu kitabında, yani serinin dördüncü kitabında bir anlatım değişikliği yapmış. Bu kitapta iki kişinin de ağzından okuyoruz. Hem ana karakter olan kızın hem de ana karakter olan erkeğin. Bu yüzden açıkçası kitaptan biraz soğudum. Daha sonra bırakmıştım. Serinin devam kitabı olan iki kitabı da aldım ancak hala okuyamadım. Kitaplığımda öyle bekliyor. Umarım bir gün seriyi tamamlarım. İkinci soru, zaman bulamadığın için okuyamadığım bir kitap. Bu soruya cevap olarak da kesinlikle Silver serisinin üçüncü kitabı olan Rüya Labirenti'ni gösterebilirim. Bu kitabı gösteriyorum çünkü serinin ilk iki kitabını geçen yaz okumuştum. İlk iki kitabını biraz unutmaya başladığımdan dolayı bu kitabı okumam için diğer kitapları biraz okumam gerekiyor. O yüzden bu kitabı bir türlü zaman bulamıyorum. Üçüncü soru, bir serinin devam kitabı olduğu için okuyamadığım bir kitap. Bu soruya ise cevabım Kargalar Meclisi. Ben bu kitabı bir türlü okuyamadım. Hatta bu kitabın ikinci kitabı da çıktı galiba. Geçen gün görmüştüm Instagram'da. Bu kitap, bu kitabın serisinin yan kitabı olduğu için bir türlü bu kitaba başlayamadım. Aslında galiba tam olarak yan serisi değil. Çünkü yayın evleri farklı. Yanlış hatırlamıyorsam bu kitabın dünyasıyla o kitabın dünyası aynı. Dördüncü soru, yeni çıkan ama okuyamadığım bir kitap. Bu kitapta bugün farklı olacak. Bu kitabı aslında yakın zamanda okumaya çalışacağım. Çünkü çok fazla derecede merak ediyorum. Bu kitabı bu soruya koymamın nedeni yeni çıkan bir kitap olması. Beşinci soru, okuduğum bir kitabı sevmediğin için o yazardan okumadığım bir kitap. Bu soruya cevabım ise Işıltı kitabı. Bu kitapta Gaby adında bir kız var. Bu kız ikiz kardeşinin öldüğünü zannediyor ve ikiz kardeşinin adı da Jude. Ben kızın kardeşini iki kitap boyunca, yani serinin ilk iki kitabı boyunca hep kız karakter diye okudum. Ancak daha sonra üçüncü kitapta karakterin erkek olduğunu öğrenince büyük bir şekilde yıkıldım ve kitabı bıraktım. Aslında biraz kendi saçmalığım ama Jude ismi nedense hep kıza doğru yakın geldi ve kız ismiymiş gibi geldi. Ve bu hatayı yapan başka kişiler de varmış. Bunu bir blogda görmüştüm. Altıncı soru, havamda olmadığın için okumadığım bir kitap. Havamda olmadığım için okuyamadığım bir kitaba kesinlikle Kitap Hırsızı derim. Kitap Hırsızı'nı en yakın zamanda okumak istiyorum. Çünkü filmi de var. Filmini de izlemek istiyorum. Ancak bir türlü o havaya giremedim. Yedinci soru, çok kalın olduğu için okuyamadığım bir kitap. Bu soruya cevabım ise Alacakaranlık onuncu Yıl Özel Baskı. Bu kitabı zaten diğer tek videomda da göstermiştim. Tuğla büyüklüğünde bir kitap. Ve hani Bu tarafında başka bir kitap var, bu tarafında başka bir kitap. O yüzden bir türlü elim de gitmedi. Kitap çok kalın olduğu için okuyamadım bu kitabı da. Sekizinci soru, kapağını beğenip aldın ama hakkında kötü yorumlar gördüğün için okuyamadığın bir kitap. Bu soruya cevabım ise Kan ve Tuz. Kan ve Tuz'un gerçekten kapağını çok hoşuma gitmişti. Şöyle bayağı güzel bir kabı var aslında. Ancak birçok Bookstagram bu kitabı sevmedi. Dokuzuncu soru, okumaktan en çok çekindiğin kitap. Bu soruya cevabım ise Senden Sonra Ben. Bu kitap hakkında büyük bir spoiler yedim. O yüzden bu kitabı okumaktan oldukça çekiniyorum. Onuncu soru, uzun zamandır kitaplığında okunmayı bekleyen kitap. Bu kitabı Bookstagram'a başladım. İlk zamanlarda almıştım. TÜYAP'tan almıştım. Uzun zamandır bu kitap okunmayı bekliyor ama ben bir türlü okuyamadım. Umarım bir gün okurum bu kitabı da. Evet, bu tag bu kadardı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolar paylaşmadan önce haberdar olmak isterseniz beni Instagram üzerinden Galaxy'deki kitaplık hesabından takip edebilirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Herkese musmutlu bol kitaplı günler dilerim. Bu kitabı başka bir kitap.